Olduğu bu duvarda yazıyor. Neredeyiz şu anda biz? Çamlık'ta, yani Çamlık Tepesi'nde, seyir terasında muhteşem bir görselliğe sahip. Çok güzel. Afrodit'in doğuşu burada. Dünyanın ilk güzellik yarışması burada. Pegasus efsanesi burada, mitolojisi. Truva Savaşı, Roma'nın kuruluşu burada. Sarı Kız efsanesi var Kaz Dağları'ndaki hikayesi gerçekten çok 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 özel bir hikaye. Hasanboğuldu efsanesi var. Yine o bu bölgede. Onun da çok hüzünlü bir hikayesi var. Gördüğünüz gibi burada kabartmalar var, freskler. O dönemin bütün böyle güzelliğini, görselliğini vurgulamışlar burada. Burası çok güzel bir gözlem alanı ama sadece bununla da yetinmiyor. İnanılmaz yapılar var burada. Şenol Hoca'dan dinleyeceğiz, tarihçi kendisi.
Hoş geldiniz öncelikle. Şimdi kültür olarak kütüphanelerimizle, camisiyle bir halkımızın her kesimine hitap edebilecek bir yaşam alanı oluşturmaya çalışıyoruz. Bu vizyon